Kripto Trend programından herkese merhabalar. Hem global verileri hem de kripto piyasasını konuşacağımız programımız başlıyor. Merhabalar Betül, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, ışıklarımız hala hazırda yeşilken hemen yönetmenimden şöyle bir yeni fiyatlamalara da bakmak istiyorum. Tablo aslında bugün iç açıcı gibi gözüküyor. Hafta sonundan bu yana yükselen bir trend içerisindeyiz gibi gözüküyor. Şöyle baktığım zaman bir tane bile kırmızının olmaması gerçekten de moral verici gibi gözüküyor Betül. Bitcoin fiyatı 20 bin dolar seviyesine nihai artık o psikolojik sınıra tutundu gibi gözüküyor. Ethereum'da 1300 dolar seviyesinde gibi gözüküyor. Evet, şimdi kripto piyasasını konuşacağız ama global verileri öncesinde konuşalım istiyorum. Şimdi Fed, enflasyon derken gerçekten de tüm piyasaların geri çekildiği bir haftayı geride bıraktık. Bu haftaya baktığımız zaman kripto piyasası evet şu anda yeşil olarak gözüküyor, pozitif olarak ayrıştığı gözüküyor ama tüm global verilere baktığımızda gerçekten de satışlı bir piyasanın olduğunu da söylemek mümkün.
Evet.
Ve sen tüm piyasayı değerlendirecek olursan küresel piyasalardaki durum nasıl?
Şimdi genel olarak baktığımız zaman haftaya FED tarafından bölgesel FED başkanlarının konuşmalarıyla başladık.
Collins, Bostic ve Mester tarafından açıklamalar geldi. Bu açıklamalar da aslında oldukça şahindi. Şimdi sizin de dediğiniz gibi bir faiz arttırımının haftasını geride bıraktık.
Evet.
Şahin konuşmalarda bu süreçte devam ediyor diyebiliriz. Bu konuşmalarda şunlar geçti aslında. Collins enflasyonu düşürme kararlılığının işsizlik oranını arttıracağını söyledi. Ancak resesyon kaçınılmaz olmayabilir dedi. Bostic ise enflasyon kontrol altına alınana kadar finansal piyasalarda volatilitenin hakim olabileceğini söyledi. Ardından Mester da faiz artış oranları henüz enflasyonu olumlu etkilemedi. Zamanla etkisini bekleyip göreceğiz dedi. Bununla birlikte aslında şahin konuşmalarla piyasalarda, yani ABD borsalarına baktığımız zaman geri çekilmeleri de gördük. ABD piyasalarından S&P 500 %1, Nasdaq %0.50, Dow Jones ise 1.11'lik bir geri çekilme yaşadı dün itibariyle.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman dolar endeksi de dün tarihi zirveleri gördük. Şu an baktığımda 114 seviyelerini gören dolar endeksinde ufak bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz.
Sterlin doların karşısında gerçekten de eziliyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Yani bütün zamanların en düşük seviyelerini gördük.
Evet.
Euro dolar paritesine baktığımız zaman o da 0.96 seviyelerinde, birin altını çok da geride bırakmış gözüküyor. Şimdi
Geçen ayki haberlere baktığımız zaman Euro'nun aynı haberleri vardı. Şimdi bu ay artık sterlin de devam ediyor.
sterlin, aynen. Yani aslında dolar güçlü duruşuna hala devam ediyor.
Peşi sıra.
Bir yükselen trendinde devam ediyor. Biz hatta 114 seviyelerini görerek artık tarihi zirvelere yaklaştık. Şu anda baktığımda 113 seviyelerinde ufak bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dolardaki bu güçlü duruş emtia fiyatlarında, petrol fiyatlarında bir baskılamaya neden olduğunu da söyleyebiliriz. Genelde şunu söylüyorduk, işte dolar yükseldikçe kripto paralarda birazcık geri çekilme görüyoruz demiştik.
Evet.
Gün itibariyle baktığımızda Bitcoin'de %5 oranında bir yükseliş de mevcut şimdi baktığımızda. Şimdi aynı zamanda evet, pozitif bir ayrışma devam ediyor ama makroekonomik verilere baktığımız zaman orada negatif seyir şu anlık devam ediyor.
Aslında borsalardan pozitif ayrıştığını da gözlemliyoruz birkaç gündür. Şimdi Betül, bu kadar enflasyon dönemi yaşıyoruz tüm dünya üzerinde. Yatırımcı nakitle mi girmeye çalışıyor aslında bu enflasyon dönemine?
Yani aslında şöyle, güvenli liman olarak doları seçebiliyorlar. Bu yüzden de dolar endeksinin arttığını da söyleyebiliriz.
Evet.
Riskli varlıklarda düşüş yaşıyoruz. Fakat bugün baktığımızda kripto para piyasasında birazcık da artık bugün itibariyle belki de S&P 500, Dow Jones'a birazcık yön verebileceğini söyleyebiliriz. Borsaların bugünkü açılışları bizim için önemli olacak. Eğer borsalarda bir yükseliş söz konusu olmazsa kripto para piyasasında bir geri çekilmeye neden olabilir bu açılışlar.
Evet.
Aynı zamanda Euro bölgesine baktığımız zaman Lagarde'ın da dün konuşması vardı. Bu konuşma da aslında oldukça şahindi.
O da enflasyonun hala çok yüksek seviyelerde olduğunu, mücadelenin devam edeceğini ve bununla birlikte faiz oranlarını artışlarının birkaç toplantıda da devam edeceğini söyledi. Aynı zamanda bugün Powell'ın ve Lagarde'ın tekrar bir konuşması olacak 2.30 itibariyle. Powell'ın aslında şöyle dijital para birimi hakkında konuşacağı bir konferans var Powell.
Piyasaları etkileyecek konuşma olur mu sence?
Şöyle kripto paralar hakkında da bir konuşma gerçekleşebilir bugün. Piyasayı da etkileyebilir aslında. Bugün Powell'ın konuşmasını da takip ediyor olacağız iki itibariyle.
Evet, şimdi global endeksleri şöyle bir değerlendirdikten sonra hemen teknik tarafta o pozitif ayrıştığını söylediğimiz kriptonun tekniği bize neler gösteriyor, onlara da bir bakalım istiyorum.
Tabii ki. Ben ilk önce bir S&P ile Nasdaq grafiğine bakmak istiyorum.
Evet.
Hemen ekranımı da yansıtayım. Şimdi genel olarak baktığımız zaman S&P 500'de biz şu anda Haziran'ın dip aylarına tekrar gelmiş vaziyetteyiz S&P 500'de. Şimdi ardından Nasdaq'a bakıyorum. Nasdaq'a baktığımda tekrar Haziran ayının yine dip seviyelerine geldiğimizi görüyorum. Şimdi bunlara istinaden Bitcoin'e baktığımız zaman biz Haziran ayında Bitcoin'de ekran hemen geldiğinde göstereceğim. Bitcoin'e baktığımız zaman Haziran aylarında biz aynı zamanlarda hem S&P 500 hem Nasdaq'ta dip seviyeleri gördüğümüzde Bitcoin yaklaşık 17.600 dolar seviyesindeydi. Şimdi bakıyorum Bitcoin S&P ve Nasdaq'ın dip seviyelerini gördüğü seviyelerde biz 20.200 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz.
20.000 dolar.
Şimdi 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman bize ne gösteriyor bu grafik? Şimdi bizim sürekli daha önce şu aralığı yani 20.000 dolarla 20.500 dolar aralığında sürekli bir red aldığımız bir aralık var. Hala şu an baktığımızda bu aralıkta fiyatlanan bir Bitcoin var. Bizim için önemli seviyelerde, dikkat etmemiz gereken seviyelerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi yukarı yönlü hareketlilik bu ABD borsalarında da desteklenebilirse, eğer pozitif açılışlar görebilirsek yukarı yönlü hareketlilik devam edebilir Bitcoin'de. Bu da bizim için önemli direnç seviyesi olarak 20.500 dolar seviyesi karşımıza çıkacaktır. Eğer bu seviyeleri kırabilirsek düşen trendi deneyebiliriz. Bu da 20.800 dolar seviyeleri olacaktır. Hareketlilik devam ederse yukarı yönlü Bitcoin'de bir yükseliş beklenebilir. Bu da 21.900-22.000 dolarlara kadar yükseliş demek oluyor bizim için. Tabii bu seviyelerde kalıcılık yukarı yönlü kırılıp kalıcılık sağlaması gerekiyor. Eğer borsalarda da negatif bir seyir devam ederse bu da kriptolarda yansıyabilir. Evet, pozitif ayrıştığını söylüyoruz ama şu anlık henüz erken bunu söyleyebilmek için. Eğer geri çekilme olursa 20.000 dolar seviyeleri tekrar denenebilir. Tekrar aşağı yönlü hareketli de 18.800-18.700 dolarlara kadar geri çekilme Bitcoin'de görebiliriz. Şimdi hacimlere baktığımız zaman da dün itibariyle baktığımızda hacimli mumların olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da destekliyor Bitcoin'in yükselişini.
Aslında borsaların açılışlarını bekliyor olacağız bugün Bitcoin'de.
Evet, ya uzun zamandır aslında dediğin gibi sıkışan bir fiyat var. Gerçekten de yatay seyir çok uzun sürdü gibi gözüküyor. 17.000, 21.000 bandı.
Evet.
Bir 18.000, bir 19.000, 20 tam heyecanlanıyoruz. Ondan sonra tekrar ufak ufak geri çekilmeler başlıyor. Umuyoruz ki 20.000 doların üzerine kendini atan bir Bitcoin yukarıya yönlü artık 25'lere 30'ları yakalamaya çabalar.
İzimizi
Şimdi hemen Ethereum tarafına da bir bakalım.
umarım.
Ethereum'da da çok kritik seviyeleri geçmiş günlerde bıraktık. O 1280 dolar seviyesini çokça konuştuk.
Evet.
Ufak ufak iğneler attı ama hemen kendini yine toparladı. Şöyle değerlendirdiğim zaman aslında hem Bitcoin hem de Ethereum direniyor, inatçılık yapıyor gibi gözüküyor, değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Yani küresel piyasalardaki bu kadar olumsuz hava kriptolara şu anda bu kadar da yansımamış gözüküyor. Yani gün itibariyle baktığımız zaman yükseliş devam ediyor.
Evet.
Ethereum'da da, Bitcoin'de de, altcoin'lere de baktığımız zaman yine Bitcoin ve Ethereum önderliğinde şu an yükseliş devam ediyor gibi gözüküyor.
Evet, hemen Ethereum'un da grafiğine bir bakalım.
Tabii. Hemen ben de grafiğimi açıyorum. Şimdi biz daha önce sizinle konuştuğumuzda şu formasyonun, yani OBO, omuz baş omuz formasyonunun olduğunu ve bu seviyelerin kırılması ardında, yani 1420 dolar seviyesi kırılırsa bir sonraki destek seviyesi 1280 dolar seviyesi olacaktır. Eğer burada da tutunamazsak bizim artık formasyon hedefimiz olan 1000 dolarlara kadar geri çekilme görebiliriz demiştik. Şimdi biraz daha yakından baktığımız zaman 1280 dolar seviyesini şu anda üzerinde fiyatlanıyoruz ve ufaktan bir ters omuz baş omuz formasyonu oluştuğunu da gözlemliyorum. Şimdi bu ters omuz baş omuz formasyonu bize şunu diyor. Eğer ben bu seviyeleri, yani 1390 seviyelerini, 1420 dolar seviyelerini aşabilirsem boyun derinliği kadar, yani yaklaşık şu derinlik kadar %10'luk bir yükseliş sağlayabilirim diyor. Bunun için de bu formasyonun onaylanması için de ortalama bizim de direnç seviyemiz olan 1420 dolar seviyelerini aşmak önemli olacaktır. Eğer bu seviyeleri aşarsak yukarı yönlü hareketlilikte bizleri yükselen trendi tekrar deneyebilir. Bu seviyede 1630 dolar seviyelerine kadar yükseliş demek oluyor. Eğer bu seviyeyi aşamazsak, yani 1430 dolar, 1420 dolar seviyelerini aşamazsak geri yönlü bir hareketlilikle tekrar 1280 dolar seviyeleri test edilebilir. Eğer burada kalıcılık sağlayamazsak, yukarısına tutunamazsak daha önce de söylediğim formasyon hedefimiz 1000 dolara kadar bir geri çekilme görülebilir. O yüzden önemli seviyelerde olduğumuzu söyleyebiliriz.
Evet, şimdi Ethereum'un ardından da 2021 yılındaki yıldızlardan birini de tekrar grafiğini inceleyelim istiyorum.
Solana'lar, Avax'lar 2021 yılının gerçekten yıldızlarıydı değil mi?
Evet.
Geçmiş dönemde o altcoin rallilerini gerçekten de piyasanın da ve yatırımcının da çok özlediğinin farkındayız ama yapacak bir şey yok. Tüm piyasa geri çekilirken altcoin'ler de ne yazık ki geri çekildi. Hemen bir de Solana'mıza da bakalım. Solana'mız ne durumda?
Tabii.
Grafikler aslında birbirlerine benzer devam ediyor Betül.
Aslında kesinlikle. Aslında birbirine benziyor grafikler. Yani bir yükselen trendimiz mevcuttu. Yine yükselen trendi kırdık. Şimdi az önce de Ethereum'da da bahsettiğim üzere bir W yani ikili dip formasyonu oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikili dip formasyonu da aslında bize şunu söylüyor. Çok da önemli bir destek bölgesinden güç almış vaziyette şu anda Solana. Destek seviyemiz de bizim 30 dolardı. Şu an 34 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Eğer bu ikili dip formasyonunu gerçekleştirebilirsek bizim şu anlık hedefimiz 34 dolardan 37 dolara kadar bir yükseliş beklemek olacaktır. İkili dip formasyonu gerçekleşmesi için eğer bu 37 doları aşabilirsek bizim için buranın derinliği kadar, hemen şöyle ölçüyorum derinliği, yaklaşık 18-19, %18, %19 kadar bir yükseliş beklenebilir. Eğer kalıcılık sağlayabilirsek zaten görüldüğü üzere bir sonraki direnç seviyemize kadar bir yükseliş beklenebilir. Bu da 45 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Eğer 37 dolar kırılamazsa, üzerinde kalıcılık sağlayamazsak bir sonraki aralık destek aralığımız aslında bizim 33 dolar, 30 dolar aralığı olacaktır Solana içinde.
Şimdi sen bunları anlatırken gerçekten de tekniği güzel okumamız gereken bir dönemden geçiyoruz.
Kesinlikle.
Omuz baş omuz, fincan kulp, gerçekten bunları sen artık her gün anlata anlata ister istemez bu piyasayla ilgilenen aslında herkesin bu deyimleri, bu terimleri bilmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Tekniği eğer anlayamazsan o kar realizasyonları, o satışları kaçırabilirsin.
Evet, kesinlikle.
Destek direnç seviyelerine şu en azından havada dikkat etmemiz gerekiyor yatırımcının.
Önemli olacaktır stoplarımızı koyarak. Tabii ki de hem temel anlamda küresel piyasaları da incelememiz gerekiyor bu süreçte. Çünkü yani koreli hareketler ediyor. Bugün birazcık bizi şaşırtsa da kripto piyasası hem temel anlamda küresel piyasaları, haberleri takip etmemiz gerekiyor. Hem de teknik analiz yapmak, birazcık da geçmiş mumlara, geçmiş hareketlerini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dediğimiz gibi zaten yayınlarda mümkün mertebe formasyonların hedeflerinin nasıl olabileceğini, işte hangi yönlü kırılabileceğini de anlatıyoruz. Umarım <laughs> yayın izleyenler için faydalı oluyordur.
Yararlı olur. Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğin için Betül ve bizler hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde hem teknik hem de temel analizlerimizle sizlerin karşısında oluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.